Biri benden bir şey çaldı, geri alacağım az kaldı. Sana doğru.
Uçmayı öğretir misin? Tamam.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi çıksın.
Yanındakinin gerçek dostun olduğunu kanıtla.
Sonra size sigara filan. Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Dude, how do you feel?
Sakinle, kakalarla tatile, saçma sapan artık konuşacaksan vakit geç, vakit geç, nakit giriyorum para bir şey, para para değil de.
Ben büyüdüğümde senin gibi mi olacağım? Çalışmayı hiç bırakmazsan bir gün böyle olacaksın. Çalışmazsan arkana bak.
Bana para ver, bana para ver.
Buyurun benim.
Yapma ne olursun, bırak o yerimi doldursun. Bana ihtiyacın olursa sarıl ona, nah beni unutursun.
Atara atar gidere gider Laz Reis'in kardeşleriyiz, dostluğumuz yeter. Lazlandınız.
Dağılmayan sisler yine var. Göz gözü görmez oldu, kim öldü kim sağ.
Mithat, yeni köpeğimi gördün mü aslanım?
Yok abi.
Köpek gel.
Abi bir isim koysaydın ya.
İsmi köpek Mithat, biraz yaratıcı bir isim koydum.
Pilava hangi yağdan koydun? Sana koydum. Tadı güzelmiş kanka. Bir daha ben de sana koyacağım.
Zaten ayda yılda bir kere geliyorsundur sen böyle yerlere. Maalesef damsız almıyorlar.
Dam dediğin İskambil'de olur kardeş. Bizde kadına kadın derler. Biz öyle senin gibi kadınları giriş kartı olarak kullanmayız.
Gönül dağı yağmur yağmur
Buradan eski sevgilinize ne demek istersiniz?
Güldüm, ağlattılar. Sevdim, aldattılar. Sarıldım, bıraktılar. Ama sağ olsunlar, hayat anlattılar.
Dost muyuz? Sonsuza kadar. Hey!
Sizi kırdıysam özür de dilemiyorum. Hoşunuza gitmeyen bir hareketim varsa söyleyin, tekrar yapayım.
Небо голубое, спишь в моем покое, солнце золотое,
Biri kollarımda uyuyup gitmem diyordu gitti. Biri can verip de ölsem bitmez diyordu bitti. Yüreğim ses etmez inanır. Sözler şerefsiz
I got guns in my head and they won't go.
Spirits in my head and they won't go.
I got guns in my head and they won't go.
Spirits in my head and they won't.
Vay amına.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.